Şimdi küresel piyasalardaki gündemle, gündemle ilgili bir uzman yorumu alalım. Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz karşımızda olacak. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Ee, isterseniz Borsa İstanbul'la başlayalım. Güne pozitif bir açılış yaptık. Elbette yurt dışı da pozitif. Ama baktığımızda özellikle son dönemde bankacılık hisseleri biraz geride kaldı. Buna rağmen endeks yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Bu hareket bankalar olmaksızın devam edebilir mi sizce ve hangi seviyeleri takip etmek lazım endekste?
Bankalar uzunca bir süredir endeksin altında gidiyor. Bunun da nedeni ekonomideki zorlukların yükü büyük ölçüde banka bilançolarına kalıyor. Ama bunun dışında Borsa İstanbul'da ufak hisse senedi hareketi de var ciddi bir şekilde. Örneğin yılbaşından beri baktığımız, yılbaşından beri baktığımızda borsa endeksi hala eksi on civarında, yüzde eksi on civarında getirisi. Fakat BIST yüz dışı, yani yüz tane büyük hisse dışındaki ufak hisseler yüzde yirmiye yakın getiri sağlamış durumda. Yani borsada ölçek belirleyici oldu son dönemlerde. Nedeni de şu, büyük hisselerde, ki buna bankalarda dahil, yabancı satışı var. Her ay, her hafta devam eden bir yabancı satışı var. Ufak hisselerde ise yabancılar olmadığı için burada çok hızlı hareketler de olabiliyor. Bazen spekülatif diyebileceğimiz ciddi hareketler de olabiliyor. Dolayısıyla borsada banka banka dışı ile birlikte büyük küçük hisse ayrımı da çok ön plana çıkmış durumda.
Dolar T L'yi de sormak istiyorum size. altı seksen yedi seviyesine işlemler devam ediyor. Bugün yine aşağı yönlü bir hareket görüyoruz. Elbette swap beklentileri burada önemli. Sizce bu hareket devam edebilir mi? Biraz daha aşağı yönlü hareket alanı olabilir mi dolar T L için?
Ya dövizle ilgili yorum yapmak çok zor çünkü e, çok fazla değişken var. E, dolayısıyla bence para politikası boyutuna e, odaklanmak lazım. E, Merkez Bankası Perşembe günü ne yapar diye e, bence konuşmak daha anlamlı. E, bizim her ay şirket olarak bununla ilgili bir tahmin anketi yapıyoruz. Bugün o anketi tekrar yaptık. Ben sosyal medyada yayınladım. E, gerek LinkedIn'de gerek e, Twitter'da. Ama burada da söylemek gerekirse biz ortalama yetmiş beş baz puanı bir indirim bekliyoruz. Fakat e, ekibimizde e, yirmi beş baz puanı bekleyen de var, yüz elli baz puanı bekleyen de var. E, bir e, geniş bir aralıkta tahminlerimiz e, dağılıyor. sıfır yetmiş beş yaparsa sekiz yetmiş beş şu anda Merkez Bankası faizi sekize düşmüş olacak. sekiz ne demek? Şimdi normal koşullarda Merkez Bankası'nın faiz indiriminde biraz hızlı gittiğini düşünüyorduk ama koronavirüsü döneminde dünyada bütün merkez bankalarının çok ciddi faiz indirdiğini gördük. Hem gelişmiş ülkeler hem de gelişmekte olan ülkeler. Mesela ben Türkiye ile sık sık kıyasladığım Brezilya ve Hindistan var. Onlara baktım yayından önce. Ee, Hindistan'ı örnek vereyim. Merkez Bankası faizi yüzde dört nokta dörde inmiş durumda. Brezilya'ya örnek vermek gerekirse yüzde üçe inmiş durumda. Şimdi tabii bu iki ülkenin enflasyonu da bizden daha düşük. Yani Hindistan'ınki yüzde altı, Brezilya'nınki yüzde iki buçuk civarında. Yani bizden çok daha düşük enflasyon oranları var. Dolayısıyla bunların e, faizlerinin bizden düşük olması için bir gerekçe var. Ama reel faiz boyutuna baktığımızda işte Hindistan'da eksi bir nokta sekiz, Brezilya'da artı sıfır nokta altı gibi bir reel faiz var. Buradan Türkiye'ye geçersek sıfır yetmiş beş indirirse yüzde sekize inmiş olacak. Bu reel faiz olarak nedir? Eğer Merkez Bankası'nın kendi enflasyon tahmini olan yüzde yedi nokta dördü baz alırsak artı sıfır nokta altı reel faiz eder bu. Brezilya'da olduğu gibi. Ama eğer piyasanın beklentisi olan yüzde dokuz nokta dördü enflasyon beklentisi olarak alırsak da eksi bir nokta dört gibi bir reel faiz eder. Bu da Hindistan'a yakın. Yani özetle iki tane benzer ülkeyle kıyasladığımız zaman ki belki Brezilya'dan daha çok Hindistan'a benziyor bizim dinamiklerimiz. E, reel faizin şu anda eksiye geçmesi küresel olarak e, şaşırılacak bir şey değil. Benzer ülkelerde de eksi reel faiz var. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın faizi e, Perşembe günü sıfır yetmiş beş belki de yüzde bir indirmesi olası. Reel faiz evet eksiye geçecek. E, eksi bir buçuk, eksi iki civarında olacak ama küresel ortamda bunlar artık e, olağan bir durum haline geldi. E, bundan dolayı döviz kurunun normalde yükselmesi beklenir. Faiz düştükçe döviz kurunun yükselmesi beklenir ama bütün dünyada faizler e, eksiye döndüğü için döviz kuru üzerinde aşırı bir etkisi olmasını ben bu sefer beklemiyorum.
Evet. Mehmet Bey, çok teşekkür ederim paylaştığınız yorumlar için.
Rica ederim.
Evet, Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz'den de yorumları aldık. Böylelikle ekonomi notlarının sonuna geliyoruz. Bir sonraki yayında görüşene dek hoşça kalın.